Merhaba, benim adım Anna. Ee, bizim eğitmenimiz e, Maria.
Merhaba.
Belarus'tan, ben Ukraynalıyım.
Oo, ama Türkçeyi bayağı öğrenmişsiniz ya.
Evet. Evet, sekiz yıl buradayız.
Aslında Danilo Şef'e söyle, selam söyle. MasterChef'te o sizin kadar konuşamıyor bile.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hala kaç yıl oldu değil mi?
<laughs> Teşekkürler.
Biliyorsunuzdur belki te, şeyde çıkıyor MasterChef'te.
Biliyorum, evet, evet gördüm.
E, fuarı nasıl buldunuz? Birazcık bilgi alabilir miyiz sizden?
Ee, biz zaten bu sektördeyiz. Ee, sürekli profesyonel aletleri satıyoruz.
Hı hı.
Ee, fırçalar, pensler, makaslar vesaire. Ee, takip ediyoruz fuarları. Tabii ki böyle bir etkinlikleri takipteyiz. Ee, her fuarda varız. Ee, Ankara uzun zaman bekliyorduk ve tabii ki buraya ziyarete geldik. İstanbul'dan geliyoruz.
Siz İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet, İstanbul'dayız.
Firma ismi nedir onu da söyleyelim.
Roubloff Türkiye ve Staleks Türkiye. E, bu dünya ünlü bir e, firmalar.
Şeklinde geçiyor.
E, yani tüm dünyaya bilinen bir firmalar. Onların distribütörlüğü yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Temsilcisiyiz. <laughs>
Hanımefendiye de soralım, birazcık bilgi alalım kendisinden. Siz çevireceksiniz galiba, fazla bilmiyor.
Ee, Evet, evet. Чуть-чуть о себе расскажите, я буду переводить. Он можно по-русски.
Benim adım Marina.
Ama biliyor yine az çok yani.
Az çok
<laughs>
My name is Marina.
öğreniyoruz.
Ben a, Belarusyalıyım. A, Minskliyim.
Hı hı.
Şimdi ben Ankara'da. A, Ben öğretmenim a, ve manikürcü.
Hı.
A, Dokuz yıl ben a, tırnak aha, sektöründeyim ve beş yıl ben öğretmenim.
Sektöründeyim.
Nerede öğretmenlik yapıyor? Türkiye'de mi yapıyor?
Ee, şimdi artık e, daha önce Belarusya'da yapılmış, şimdi e, burada yapıyor. Workshoplar, eğitimler veriyor.
Ha, workshop eğitimleri veriyor, evet.
Ankara'da kendisi e, taşı, yani An Ankara'ya taşındı, burada eğitmenlik yapıyor.
Aa, siz Ankara'da yaşıyorsunuz. Harika, güzel. <laughs> Ee, Türkiye'yi nasıl buldunuz? Kısaca bir değerlendirme alalım sizlerden.
Э, Как вам Турция?
Gerçi biliyorsunuzdur kültürel ve tarihi olarak.
Нравится? Понравилось?
Evet, Türkiye çok iyi, çok güzel. Teşekkür ederim. <laughs>
Türk dizilerini seyrediyor musunuz? Onu da soralım.
Э, Neyi seyrediyorsun?
Türk dizileri.
Э, Смотрите турецкие сериалы?
Tabii ki.
Tabii ki.
Hangilerini izliyorsunuz? Onları da söyleyelim.
Э, Какие любите?
Разные. Başka.
Farklı diyor. <laughs> Э, Смотрите «Великолепный век»?
Muhteşem Yüzyıl.
Evet, tabii ki, tabii
Hürrem.
<laughs> Hürrem Sultan.
ki. Evet.
<laughs> Ee, siz hangisini seyrediyorsunuz? Siz zaten bayağı biliyorsunuz galiba. Peki dizilerin Türkçe öğrenmekte artısı oluyor mu sizce?
Evet, evet öyle oldu. En baştan dizilerden öğreniyordum. Ee, daha, şimdi artık zamanım kalmıyor izlemeye ama daha önce benim sevdiğim dizi vardı.
İzlemeye.
Kuzey Güney, belki bilirsiniz, çok güzel.
Oo, onun da bayağı fanları varmış.
Medcezir de vardı, çok güzel. Ee, şu an e, Gecenin Ucunda bazen izliyorum ama başka Zamanım kalmıyor maalesef.
Hercai. Güzel. Peki müşteriler ne soruyor en çok sizlere fuarlarda? Ne dikkatinizi çekiyor?
Her şey soruyorlar. <laughs> Yani tırnak uzmanlar özellikle bize gelen.
Hı hı.
E, tırnak ilgili püf noktaları soruyorlar. Hangi malzeme kullanacaklar?
Yeni çıkan ürünler var mı? Teknikler var mı falan gibi onları soruyorlar galiba.
Tabii ki, tabii ki. Biz zaten e, yeni teknikleri burada workshop olarak gösteriyoruz. E, eğitmenlerimiz de var. E, böyle işte bizim ürünlerimizi tanıtıyoruz bu, bu şekilde.
Fırçaları da gösterelim arkadaşlar. Az önce çekmiştim ama ben bu kadar çok fırça değil mi bunlar? Yanlış söylemiyoruz.
Evet, fırça.
Nerede kullanılıyor bu fırçalar?
Bu tırnak e, grubu. Yani tırnak ne, nail art, tırnakları e, dizayn yaparken, tırnakları protez tırnak yaparken her çeşit çeşit dizaynlar için.
Tırnakları boyarken mi kullanılıyor? Ben bu kadar hayatımda görmemiştim.
<laughs>
Bakın yani yağlı boya sergisine gezisinde fırçalar olur. Onun gibi yani. Bakın burada ekipmanları da var. Bunlar da tırnak ekipmanları mı?
Evet, bunlar hepsi tırnak uzmanlara aletleri.
Bu yurt dışında mı üretiyor? Türkiye'de üretilen ürünler var mı?
Evet, bu bu Ukrayna ürünleri yok.
Evet.
Burada hiç Türk e, e, Türkiye'den ürünleri yok.
Ha, siz Ukrayna'dan getirdiğiniz ürünler.
Bu Ukrayna, bu Rusya.
Rusya grubunun ürünleri var. Bakın burada büyük fırçalar var. Bunlar da makyaj için galiba.
Bu da makyaj grubu, bu da ressam grupları var. Bu ressam alttaki ve buraya kadar geri.
Benim bahsettiklerim bunlar. Bu şekilde. Bunlar da hepsi fırçaya ait ne varsa hepsini satıyorsunuz galiba.
Tabii ki. <laughs>
Peki teşekkür ederiz. Renk katmışsınız fuara.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.